Koronavirüsle mücadele kapsamında aşı yapılan Samsun'daki huzurevi sakinleri uygulamadan memnuniyet duyduklarını dile getirirken sağlıkçılara da sevgi gösterisinde bulundu.
Aşıları, aşı şeylerini.
Türkiye genelinde ikinci doz koronavirüs aşı uygulaması tüm hızıyla devam ediyor. Verilere göre Karadeniz bölgesinde en çok birinci doz ve ikinci doz aşılama Samsun'a yapılırken aşı yapılan toplam insan sayısı 103 bini geçti. Samsun İl Sağlık Müdürlüğü aşı ekipleri tarafından geçen ay ilk doz aşılarını olan huzurevi sakinlerinin ikinci doz aşıları büyük bir titizlik içerisinde gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediyesi Huzurevi'nde gerçekleşen aşılama işleminde sırası gelen büyükler aşı olduktan sonra sağlıkçılara memnuniyetlerini dile getirdi.
Gelen imkanlara yapıyorlar. Allah bin kere razı olsun hepinizden, hepinizi, bütün devletimizden ve herkesten yavrum.
Çok temiz, çok tatlı bir insanlar.
Çok Tabii.
Günler geliyor inşallah.
Onu bekliyorum zaten. Herkese tavsiye ediyorum sağlıklı günleri. Çok da memnunuz buradan.
Allah devlete zaval vermesin.